Merhaba sevgili dostlar, Fal Dünyası kanalıma hoş geldiniz. Günaydın. Keyifli, sağlıklı, güzel bir hafta sonu diliyorum. Her şey gönlünüzce olsun, istediğiniz gibi olsun. Umarım öyle de olur. <laughs> Neden diyeceksiniz? Böyle havalar kötü falan gidince ister istemez insanın içindeki o ruh böyle sanki sıkışmış kalıyor. Hani ben öyle hissediyorum genelde, böyle bir güneş açtım, oh diyorum, misler gibi bir hava. Hadi güzel bir gün ya da güzel bir hafta sonu diyorum. Şimdi gelelim bugünkü niyetlerde neler çıkmış. Şimdi parasal konularda bakın görselleri anlatmak istiyorum. Şurada bir kişi görüyorsunuz bakın ayakta. Altında hani sörf tahtası gibi bir şey var. Yani bu aslında şimdi çok o zaman gördüğünüz anda zaten konu oturuyor. Yani bir süredir maddi kaynaklarla alakalı kafanıza taktığınız, bakın burada bir kanca var. Kafanıza taktığınız konularda yalnız başınıza değil ama bakın arkanıza da bir kişi takılmış. Bir mücadele içinde olduğunuz görünüyor. Ve bu mücadelede kaykay, yani deniz, dalgalı bir denizde inişli çıkışlı yolunuza devam etmeye çalıştığınız bir süreçte görünüyorsunuz. Niyetlerinizle alakalı aslında maddi kaynaklar konusuyla alakalı bugünkü falımızda ki altta da zaten gelen giden paranın dengesini sağlamaya çalıştığınız görselleri de var. Dengeye sağlamaya çalıştığınız bir sürecin içerisinde biraz can sıkıntısı, yorgunluk, hatta <clears throat> geri çekilmeler olur mu olmaz mı gibi böyle kaygılı düşüncelerle yolunuza devam ettiğiniz görünüyor. Arkanızdaki kişi de size destek vermeye çalışıyor ama sizin kadar yük almadığı bir kolunuza destek verdi. Kolunuzun altına girmeye çalıştı. Aslında bu destek de güzel bir destek. Beyaz görsellerde çıkmış çünkü. Destek alarak ki bu aile tarafına da çok yakın görünüyor. Belki eşiniz, belki aile büyüklerinden birileri ama birileri de destek veriyor. Aslında buradaki görsellerde kafanızda bir şapka da var diyebiliriz ki bir kişinin kafasındaki şapka aslında şeydir, iyi bildiği. Yani mesleki olarak, para kazanma olarak iyi bildiği, yapabildiği bir işi olduğunu da bize ifade ediyor. Şimdi arkadaşlar burada aslında bu döngüyle alakalı benim en yakın zaman için söyleyeceğim çok kısa sürede bulunduğunuz alanda bir rahatlama gördüğünüz gibi söz konusu olacak. Ve bu çok da uzun bir zaman değil, yani 2-3 hafta içerisinde ayakta durmakta zorlandığınız ya da kontrol etmekte zorlandığınız iş ve para konularında önünüzde bir aydınlanma, açılma var. Artı aslında burada aşağıda da bir kapı var. Beyaz bir kapı, yani önünüzde bir fırsat. Bakın kapının hemen arkasında da bir ateş. Ateş enerjidir aslında baktığınız zaman, hani yanmak gibi değil de buradaki temiz bir enerji. Yani önünüzde hayırlısıyla çok güzel bir kapı açılacak. Ve bu kapıdan geçtiğinizde aslında bu arkada kalmış konular Sizin hayatınızda artık ön planda değil, daha çok ileriye bir dağa tırmanır gibi görünüyorsunuz. İleriye gideceğiniz konular, süreçler olacak. Bakın burada daha rahatlamış. Eller kollar iki yana açılmış, kafanızın üstünde sanki madde madde yapmanız gereken şeyler var. Çevrenizde böyle hızlıca gelişen olaylarla birlikte önünüzün açılacağı, rahatlayacağı bir döngüye kesinlikle gireceksiniz. Burada şuradaki görsellere bir bakalım, hemen var mı ekstra alabileceğimiz bir cevap? Bir rakamı çıkmış. Yani şuradan baktığım zaman 2 hafta. Hatta şöyle diyebiliyoruz o zaman, Mart'ın 1'i itibariyle çok güzel bir süreç başlayacak niyetinizle alakalı ve bu süreçte yeni bir kapı, yenilenme, geçmişte bıraktığınız sıkıntılar gibi gibi konuların hepsi geride kaldı. Önünüzün aydınlandığı, rahatladığı, hatta iki yana kol açmak, geçmişten bugüne dengede olmaya çalıştığınız süreçleri yakaladığınız döngüyü de size gösteriyor. Ve burada önünüze çıkan engeller minik minik arkadaşlar. Yani bu niyet, bu dilek aslında çok geniş zamanı kapsamıyorsa 6 aylık döngü içerisinde özellikle yakın zamanda alacağınız haber ya da konuşmalarda çok güzel cevaplar var. Aydınlanacağınız, rahatlayacağınız görseller de çıkıyor. Bir başka konu var niyetle alakalı, gene hemen onu da söyleyeyim. Burada aileyle alakalı bir mesele var. Yani aileler diyeyim aslında, parasal bir konu, büyük ihtimalle miras ya da alacak verecek konusu. Burada taraflar oluşmuş çünkü. Bir taraf 3-4 kişi görünüyor. Diğer taraf aslında bir kişi ama çevresinde de kalabalık bir aile topluluğu ya da arkadaş topluluğu neyse bir şeyler var. Şimdi burada ortada olan mevzuyla alakalı geri, geri ileri, geri ileri, geri ileri gidilen bir süreç. Burada bir kişi aslında bu olaydan hakkı dışında bir şeyleri almaya çalışıp kaçmaya çalışır görsellerinde çıkıyor. Sizin tarafa baktığım zaman ortada para mevzusunu konuşuyorsunuz. Fakat konuşmalarınızın önü açık değil. Yani hani bugün şu kadar alırız diyorsunuz, o gün geldiğinde o kadar alınmıyor gibi düşünün. Bu konularla alakalı soru işaretleri var kafanızda. Çevrenizde birçok kişi konuşuyor. Fakat birebir olarak hane içerisinde bu konularla alakalı bir döngü önünüzde var. Şöyle söyleyeyim, bu döngü aslında baktığım zaman 3 ay içerisinde diyebiliyorum. 3 ay içerisinde karşınızdaki kişi bir şeyleri bırakıp kaçmaya çalışacak. Belki çalışmış bile olabilir. Bu sefer de aslında karşınızda insan olmadığı için bölüşmek, alacağınızı almak konularında sıkıntı yaşayabilirsiniz. Bu kişiyle aranızda mesafe var. Araya giren insanlar da yeterli gelmiyorlar. Aslında burada baktığım zaman karşınızdaki kişi çok küçük olmasına rağmen çevresindeki insanlara çok güvenerek önünüzü kapatıyor görsellerinde çıkıyor. Peki bu durum açılır mı? Şimdi yakın zamanda bir haber alacaksınız. Bu haber aslında bir Nasıl diyeyim? İleriye dönük olarak atacağınız adımlarda size fikir verecek. Bir kişiden alacağınız bir duyum olabilir. Yani önünüzde duran bu konuyu aşmak adına bir kişiden destek alarak bir açılım, bir aydınlanma yaşayacaksınız. Ama sonrasında bir bekleme süreniz var. Bu bekleme süresi geçtikten sonra karşınızdaki kaçan kişi kim ise onunla yüzleşmeniz var. Birebir yüzleşme görselleri çıkmış. Ve burada yapmış olduğunuz yüzleşmelerde karşınızdaki kişi sanki elindeki olanın bir bölümünü size uzatmış görsellerinde çıkıyor. Hayır, size uzatıp böyle bir de depresyona girmiş gibi kendini öbür tarafa atmış. Yani hiç yapmak istemediği, hiç vermek istemediği bir konu bu. Ve burada aslında artık karşı karşıya geldiğinizde dengelerin sağlanacağı bir süreç var. Ama burada 3 ay mı, 4 ay mı? Hani 3 aydan aşağı değil bir kere diyebilirim. 4 aydan sonra karşılıklı konuşmalara girdiğiniz anda bilin ki aslında bu konularda almanız gereken meblağ neyse onu almak adına adım atacak görünüyorsunuz. Ama süreç gene uzayabilir. Yani burada ayakları hep dolanan bir kişi olarak çıkıyorsunuz ne yazık ki. <coughs> Dedikodular da var bu arada. Ama bunları çok önemseyeceğinizi düşünmüyorum. Şimdi genelleme yapacak olursak eğer bugün niyetinizle alakalı, tutmuş olduğunuz niyetle alakalı 2-3 hafta içerisinde çok güzel gelişmeler yaşayacaksınız. İleriye adımlar attınız. Burada iş teklifi de gelebilir arkadaşlar. İleri ileri gideceğiniz bir süreç. Burada sadece dikkat etmeniz gereken 2 ay sonra Mart, Nisan, Mayıs ayı için bir dikkat edilmesi gereken yer var. Burada sanki nasıl diyeyim, işle alakalı zorlayıcı bir konu. Oğlak görsellerinde çıkmış. Yani oğlak iş demek, kariyer hayatı demek, büyük insan demek ve aynı zamanda paranın döndüğü bir alan demek. Ama burada tıkanıklık yaşanabilir. Geç alınabilir. Bir şeyler düşündüğünüz gibi sisteme oturmuş bir şekilde, hani beşinde, beşinde, beşinde değil. Burada bir sistem bozukluğu var. Ona dikkat etmeniz gerekiyor. O ara çünkü aldığınız haberler ya da konuşmalarda biraz dedikodu yükleri de var. Ama genellemede baktığımda önünüzde insanlarla konuşarak açılacak güzel günler var diyebiliriz. İlişkilerde neler var? İlişkilerde neler var? Oo. Yani burada şimdi ilişkilerde arkadaşlar şöyle, çocuklu aile ama ailede karşınızdaki kişi kopma noktasında. Arkasını dönmüş, küsmüş, gitmek istiyor, ikilemleri var. Elinde bir anahtar var, yani bir mal var, o malı paylaşmak istemiyor. Ortada bir çocuk. Yani şimdi buradaki görseli şöyle söyleyeyim. Bugün iyi değil yani. Hani iyi değil derken hani hep böyle masallarda da olur ya, mutlu sonla bitti, mutlu sonla biten bir fal değil.
Şimdi birlikteliklerden çok evliliklerde yaşanan bir sorun söz konusu. Burada bu sorunda aslında önünüze aldığınız bir çocuk, bu sayısı 1, 2, 3 olabilir ama 1 olarak görüyorum ben. Karşınızda eşiniz incelmiş, beklentisi aslında ayrılmak, uzaklaşmak. Fakat bunu söylüyor ya da söyleyemiyor ama söyleyemiyorsa da yakın zamanda bunu söyleyecek. Burada bağ koparma konularında mal konuları aranıza girer. Çünkü elinde tuttuğu anahtardan vazgeçmek istemiyor. Yani bir malı bölüşmek istemeyebilir, bir malı paylaşmak istemeyebilir. Burada karşılıklı konuşmalarda tartışmaya giden süreçleriniz olur. Özellikle bir ay içerisinde bazı değişiklikler yaşayacaksınız. Karşınızdaki kişi çünkü dediğim gibi arkasını dönmüş, kendine bir yol açmaya çalışıyor ama bu yolda çıkarcı düşünceler var. Arkada bırakmak, elinde olanı vermemek ya da paylaşmamak gibi düşünceler var. Siz bunu fark ettiğiniz anda aslında karşılıklı tartışmaların birçok kişinin de araya girdiği süreçler yaşarsınız. Çevrenizde insanlar size destek veriyorlar. Anne, baba, arkadaş neyse. Karşı taraf hem üzgün, hem inatçı, hem huysuz görsellerinde çıkıyor. Onun için sanki mal daha önemli, para daha önemli, iş daha önemli. İletişimde de baktığım zaman devamlı iletişime geçmeye çalışıyorsunuz ama sizinle konuşmadığı döngüler olabilir. Burada aile bağlarından olan iki kişinin desteğiyle bu kişiyi aşmaya çalışacaksınız. Bu eşinizi aşmaya çalışacaksınız anlamına geliyor. Siz aslında fikirsel olarak <clears throat> bir şeyleri değiştirmek adına belki emek verebilirsiniz. Çevrenizdekiler emek verebilir ama bu kişi arkadaşlar arkasında duran bir kişiyle de bağlantılı çıkıyor. Yani fikirsel olarak çeliştiği konular aslında çevresel etkilerle de biraz alakalı. Mesela o tartışma ya da işte uzlaşmaya çalıştığınız döngüde bir bakıyorum arkası çoğalmaya başlamış. Destek aldığı insanlar olur. Bu desteklerle birlikte inatçı görsellerde çıkıyor. Yani burada tamam mesela hani bir boşanmaysa, bir ayrılıksa tamam ayrılalım ama bunu vermem çekişmesi yaşarsınız ve bu 6 aylık döngü içinde bu çekişmeden ne kadar insan araya girerse girsin bu konu öyle çok da açılacak, rahatlatacak konu değil. Parça parça iki para vermek isteyecek. Bu paralarla alakalı gene uzlaşamayabilirsiniz. <clears throat> Ve karşılıklı konuşmalarda aslında tarafların burada önüne birilerini aldığı konuşmaktan çok hani birisini sanki tutmuşsunuz, önünüze koymuşsunuz. Diyorsunuz ki benim yerime sen konuş, öbür taraf diyor ki benim yerime sen konuş. Bu şekilde bir masa kurulmuş. Masada oturan kişiler sizinle bağlantılı ama tanımadığınız kişiler gibi, hani avukat gibi görünüyor. Ve burada aslında iki tarafında baktığım zaman konuşma ya da görüşmelerden çıkar sağlaması ya da konunun kısa sürede çözülmesi çok mümkün değil arkadaşlar. Ne yazık ki dediğim gibi yani burada olan konular biraz karşınızdaki kişinin çıkarlarıyla ve Egosuyla alakalı diyebilirim. Ben diyen birisi çünkü görsellerinde çıkıyor. Ha bu mesela bir ay sonrasında aile bireylerinin de araya girdiği döngüler daha sıkıntılı. Ama baktığım zaman sonrasında başka insanların araya girmesiyle olaylar biraz daha oturuşur, rahatlar, daha bir sakin döngü içerisinde olursunuz diyebilirim. Bazen şer, hayır karışıyor birbirine hayatlarda. Yalnız olanlar yalnız arkadaşlar. Hatta şu uyarıyı da yapabilirim. Yalnızsanız işte bende bir aşk, bir heyecan, bir mutluluk, bir sevgi var mı derseniz çevrenizde özellikle Mart, Nisan ayları için çevrenizde size gelenlere dikkat edin. Arkaları dolu, yüzleri farklı. Burada ters yüz görselleri var. Yani yalnızlar yeni aşk gelir mi sorusunun cevabı dikkat etmeniz gereken döngüler, kullanılmaya açık ya da yalana açık döngüler olarak görünüyor. Biraz yani burada konuşursunuz, zaman geçirirsiniz ama güvenmeyin derim açıkçası, sözüm özü o benim. Şimdi burada ailede de gene çözülmesi gereken konular var. Yani hanenizde 3 konu ya da 3 kişiyle alakalı çözülmesi gereken konular var. Bu konuların üstüne oturmuşsunuz, beklenti içinde çıkıyorsunuz. Bir ona dadanıyorsunuz, bir buna dadanıyorsunuz, bir öbürüne dadanıyorsunuz. Hani yani bunu halledeyim, bunu halledeyim gibi bir karışıklık var. Bu karışıklıklarla alakalı gene 3 rakamıyla birlikte 3 ay içerisinde aslında çok bir gelişme olmaz. 3 aydan sonra bazı açılımlar olur ama bu 3 konunun 2 tanesinin önü açık, bir tanesinin de önü kapalı görünüyor arkadaşlar. Özellikle 3 aylık döngü için. İş ve para konularında bakın üst üste üst üste üst üste konular halledilecek. Burada ama çok kafa karışıklığı, özellikle dikkat edilmesi gereken aylar Nisan, Mayıs olarak görünüyor. <clears throat> Yeni işe başlayacaklar. Aileden destek almak isteyebilirler. Bir süre aileden destek aldıktan sonra sanki elinizle aileye bir şey veriyorsunuz. Önünüzde basamak basamak süreç, yani aslında yukarıya yukarıya çıkacağınız süreçler var. Burada yalnız biraz uzak yol, mesafesi yakın olmayan yol gibi iş konuları önünüze gelebilir, iş teklifleri gelebilir. Hatta ilk gelecek iş teklifinde de A harfi görünüyor sevgili dostlar. Evet, bu şekilde, yani dediğim gibi iyisi kötüsü ama çok 3 var ya. 3 kısa mesafe, eğitim hayatı, iletişim en önemlisi, Merkür'ün yöneticisi. İletişim konuları olur. Biraz sağlık konularına dikkat etmek gerekir. Zaten yani artık kış, pandemiden sonra biz sağlık demek istemiyorum fallarda. Yani dikkat edin, her türlü virüse açık bir ülkeyiz çünkü sonuç olarak. İyi dediğim, güzel dediğim her şey önünüze düşsün arkadaşlar. Sağlığınız, sıhhatiniz, huzurunuz bol olsun. Bugünkü falım da bu kadardı. Beni dinlediğiniz, izlediğiniz ve yorum yaptığınız için teşekkür ediyorum. Bir dahaki kahve falımızda görüşmek üzere. Hoşça kalın.